Merhabalar, YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, gösterişli, güzel bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Örgümde bebe yünü bir ip ve 3,5 numaralı şiş kullandım. Sizler de kullanacağınız ipin kalınlığına ve elinizin ayarına göre şiş numaranızı tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle ön hazırlık olarak bir düz bir ters lastik çalışması yaptım. Modelimizdeki ilmek sayılarımızda 3 ve 3'ün katlarında olacak. Başa ve sona da birer tane kenar ilmeği ekledim. Yani 3 ve 3'ün katlarında ilmek atıp fazladan da 2 ilmek eklediğimizde modelimiz tam denk gelecektir hanımlar. Hemen şöyle örgümüzün düz yönündeyim ve düz yönünden itibaren modelimi sizlerle birlikte kuracağım hanımlar. Öncelikle kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor ve iki sıranın tekrarını tekrar ederek devam edebileceğimiz bir model. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra şu şekilde birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğuna girerek bir ilmek alıyorum. İlmeğimi bir kez dolayıp 1, 2, 3. 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar ediyorum hanımlar. 1, 2, 3 ilmek. 3 ilmek üzerinde işlem yapıyorum. Öncelikle şu iki ilmeğin, yani birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek alıyorum. İlmeğimi bir kez doluyorum. Sonra 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Sıradaki 3 ilmek üzerinden işlem yapacağım. Önce birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek alıyorum. İlmeğimi bir kez dolayıp 3 ilmeği birlikte kesme işlemi yapıyorum. Birinci ve ikinci ilmeğin arasından boşluktan şöyle bir ilmek alıyorum. İlmeğimi bir kez dolayıp 3 ilmeği birlikte kapatıyorum. Aynı işlemlerle sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Şu an modelimizin ilk sırasındayız. Bakın 3 ilmek üzerinden işlem yapıyorum. Birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek alıp ilmeğimi bir kez dolayıp 3 ilmeği tek ilmeğe düşürüyorum. Şu şekilde. Hiç ilmek atlamadan bakın birinci ve ikinci ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. İlmeğimi bir kez dolayıp 3 ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Bir ilmek aldım. İlmeğimi bir kez doluyorum. 3 ilmeği birlikte kesme işlemi yapıyorum.
3 ilmek üzerine işlem yapıyoruz. Öncelikle 2 ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. İlmeğimi bir kez dolayıp 1, 2, 3 ilmeği tek seferde kestim. Son olarak kenar ilmeğimi de örüp modelimin ilk sırasını tamamlamış oldum. Modelimizin ikinci ve sırası ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra ipimi kendimden tarafa alarak ilmeklerimizin hepsini ters örgü olarak örüyoruz. Birinci yüzde şekillendirme işlemi yaptık. İkinci arka yüzde ise ilmeklerin hepsini ters örgü olarak örüyoruz. Devam ediyorum. Farklı hiçbir işlem yapmıyorum. Gördüğünüz gibi ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Son kenar ilmeğimi de şu şekilde örerek arka yüzden sıramı tamamladım. Modelimizin tekrar ön yüzündeyiz ve birinci sıramızı tekrar edeceğiz. Modelimizi şimdi bir kez daha birlikte kurmak istiyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra ilk 3 ilmeğe modelimizi kuruyoruz. Önce şu ara boşluktan bir ilmek alıyoruz. İlmeğimizi bir kez dolayıp sıradaki 3 ilmeği birlikte kesme işlemi yapıyoruz. Aynı şekilde sıradaki 3 ilmeğe geldim. Hemen burada ilmeğimi aldım boşluktan. İlmeğimi bir kez dolayıp 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Aynı işlem, bir ilmek alıyorum boşluktan, ilmeğimi dolayıp 3 ilmeği birlikte kesiyorum. İlk birinci sıramızda düz yüzde hep bu işlemi yapacağız hanımlar. Hiç arada ilmek atlamıyorum bakın. Sıradaki 3 ilmeğime şöyle ilmeğimi aldım, doladım. 3 ilmeği, 3 ilmeğimizi birlikte kapatıyoruz. Önce ara boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir ilmek doluyorum. Sıradaki 3 ilmeği tek seferde kapatıyorum. Ara boşluktan bir ilmek aldım. İlmeğimi doluyorum. 3 ilmeği birlikte kapatıyorum.
Ara boşluktan bir ilmek aldım. İlmeğimi doluyorum. 3 ilmeği birlikte kapatıyorum. Ara boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. 3 ilmeği birlikte kapatıyorum. Son olarak da kenar ilmeğimizi ördüm. Modelimizi ikinci kez kurduk. Hemen arka yüzde ilmeklerimizin hepsini ters örgü olarak öreceğim. Gerçekten böyle çok zevkli örülen, hızlı da ilerleyen bir model. Bu modeli tüm örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, anne yeleklerinde, çanta modeli olarak kullanabilirsiniz. Çanta ipleriyle. Yani ipinizi değiştirdiğinizde istediğiniz alanda kullanabileceğiniz bir model çalışması hanımlar. Gördüğünüz gibi de iki sırada çabucak ilerliyor. Hani insanın kafasını karıştıracak bir zorluğu yok. Hemen şöyle ikinci sıramızı da tamamlamış oldum. Şimdi ben modelimi biraz daha ilerleteceğim. Burası modelin arka yüzü. Burası da modelimizin ön yüzü. Gördüğünüz gibi model kendini belli etmeye başladı bile. Ben modeli biraz daha ilerleteyim. Son görüntüsüyle sizlere tekrardan göstereceğim. Evet sevgili hanımlar, modelimi biraz daha ilerlettim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, hoş bir model çalışması oldu. Şöyle arka yüzünü de göstermek istiyorum. Arka yüzü de bu şekilde. Ben birebir lastik çalışmasının üzerine çalıştım. Sizler dilediğiniz lastik çalışmasının üzerine yapabilirsiniz. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Robalı bebek yeleklerinde görüntüsü bu şekilde olacak. Bugünkü model anlatımım da bu şekildeydi. Hemen şöyle modelimizi koyalım. Bir sonraki çalışmalarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın.